Merhabalar, ben İbrahim Demirel. Marka ve patent vekiliyim. Aynı zamanda mali müşavirim. Bugün markadan bahsedeceğiz. Marka nedir? Marka firmaların ürettiği ve piyasaya sunduğu mal ve hizmetlere verdiği isim, logo veya benzeri işaretlerdir. Ünvan nedir? Ünvan bir firmanın ticari ismidir. Yani resmi ismidir. Örneğin Eti Ayşe bir ünvandır. Eti Puf bir markadır. Eti Balık Kraker bir markadır. Ticari ünvan koruma sağlar mı? Ticari ünvan bazı şartlar dahilinde, bazı istisnalarla koruma sağlar. Bunlardan bir tanesi tanınmış markalardır. Tanınmış markaların öncelik hakkı vardır diğer markalara göre. Başka bir firma benim markamı tescil edebilir mi veya benim ticaret ünvanımı tescil edebilir mi? Gayet rahatlıkla tescil edebilir. Eğer siz Türk Patent Enstitüsü'nde marka tescil başvurusu yapmadıysanız sizin ticaret ünvanınız başka birinin marka tescili olarak onaylanabilir. Çünkü ticaret ünvan sicili ile marka tescil sicili, yani Türk Patent Enstitüsü sicili farklı sicillerdir. Marka maliyeti ne kadardır? Marka tescil maliyeti 2015 yılı masrafları, harçları dikkate alınırsa yaklaşık 1000 TL civarındadır. Bu maliyetin %50'si başvuru aşamasında, %50'si yani yaklaşık %50'si tescil belgesi alma aşamasında, yani yaklaşık bir yıl sonra ödenir. Bu maliyetin %70'i %80'i Türk Patent Enstitüsü harçlarından oluşur. Belge alım süresi yaklaşık bir yıldır. Bu süre markaya gelen itirazlarla biraz daha uzayabilir. Markanın marka koruması dışında sağladığı diğer avantajlar com.tr alan adı alınabilir marka tescili yapılarak. Aynı zamanda KOSGEB desteklerine başvurulabilir. Aynı zamanda logonun markanın ticari araçların üzerinde işletmesi için kullanılabilir.